Merhabalar arkadaşlar. Yine yeni bir açılımda daha beraberiz. Evet, sizi aklında kim düşünüyor? Duygu, düşünceleri, sizinle ilgili düşünceleri nelerdir diye enerjisi nedir, duygusu, düşünceleri nelerdir? Onlara bakacağız. Deste seçmeli yapıyorum. İki tane destem var önümde. Bunlardan birine rezone olarak rezone olup seçebilirsiniz. Şey olarak da birine kırmızı kalp tutan meleği koyuyorum. Bir tanesine de yıldız, sarı yıldızı tutan meleği koyuyorum. Birine rezone olup seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada anda enerjiyi çalıştırıyorum. Ne zaman izlerseniz açılımlarım zamansız bir zamana yapıyorum. Ne zaman izlerseniz o zamana hitap eder. Bakalım aklında sizi kim düşünüyor? Sizinle ilgili düşünceleri nedir? Enerjisi nedir? Onlara bakacağız. Yine sevdiğiniz açılımlarımdan biri. O yüzden sık sık da isteniyor. İstendiği için de tabii devamlı çekiyorum. Daha doğrusu sık sık çekiyorum. Çünkü çok beğeniliyor. Attığınız, gönderdiğiniz güzel mesajlar için teşekkür ediyorum. Sizlerden ricam kanalıma abone olup gönderilerimi beğenirseniz ve güzel yorumlarınızı da yaparsanız çok sevinirim. Bu arada şunu da belirteyim, yine birçoğunuz biliyorsunuz ama yine belirtmek istiyorum. 9. Işık Grand Master'ım şu anda. Işık seviyelerini alıyorum ve aynı zamanda şifa çalışmalarım da var. Gerek bilinçaltı, gerek ilişki anlamında, şifalandırma anlamında uyumlamalar, şifa çalışmaları, tarot danışmanlığı ve birçok. Ve bilmeyenleriniz için de Instagram sayfam sezgiselmacera2. Orayı da yine takibe alabilirsiniz. Oradaki şifa çalışmalarım, işte hikayelerimde günlük enerji kartları çekiyorum. Hani posta paylaşmasam dahi hikayelerde mutlaka günlük enerji kartları çekiyorum. Ayrıyeten WhatsApp şifa grubum var. Ücretsiz ve ücretli yaptığım grup çalışmalarım var indirimli. Onlara katılabilirsiniz. Oraya katılabilirsiniz. Mesaj yoluyla bana iletişime geçerek arkadaşlar. DM'den yazmayın. Daha çok telefon numarama WhatsApp yoluyla ulaşırsanız, iletişime geçerseniz daha çok memnun olurum. Çünkü DM'ye bakacak vaktim olmuyor. En azından WhatsApp yoluyla iletişime geçerseniz daha çok sevinirim diye dedikten sonra şimdi ilk destemizle hemen başlıyorum.
İlk destemizi seçen arkadaşlarım, kırmızı kalpli meleği seçen arkadaşlarım, sizi aklında kim düşünüyor? Düşünceleri, enerjisi, duyguları nedir? Sizinle ilgili ve tabii harflerine de bakacağız. İsmindeki harflere de bakacağız. Sizlerin en çok sevdiği. Tabii ben bunları bakmaya başladıktan sonra yaklaşık Kasım ayında açtım ben bu kanalı arkadaşlar. Bakmaya başladıktan sonra işte yalnızlar, aklımdaki kişi kim, ne düşünüyor dedikten sonra birçok kişi buna çekim yapmaya başladı. İşte harfleri çıkarmaya başladı. <laughs> Yani örnek olduk çoğuna, çoğu tarotçu arkadaşımıza bu vesileyle. Evet, bakalım. Sizi aklında düşünen kişi ilk etapta enerjisine bir bakalım. Sevgi dolu erkek. Taahhüt, o. Eril enerji geldi. Evet, bir tane de sizi hak ettiğini düşünüyor arkadaşlar. <laughs> Gayet güzel. Vallahi sevgi dolu erkek. Eril bir enerji olarak geldi. Taahhüt, yani burada sizinle resmi bir şeyler, yani bir evlilik, bir şeyler düşünüyor bu kişi diyebiliriz. Ve sizi böylelikle hak ettiğini, sizin gibi işte, yani direkt böyle söyleyeceğim çünkü eril enerji ve dişil enerji geldi. Sizi hak ettiğini, sizin gibi güzel, iyi yürekli, temiz kalpli, güzel kalpli, iyimser, bolluğu, bereketli, ayakları üzerinde duran birini hak ettiğini düşünüyor ve sizinle aynı zamanda burada evlilik yolunda ilerleme de diyebiliriz. Burada taahhüt kartıyla beraber bakın elinde çiçekler, bir eril enerji var, iyimser. Görüyor musunuz ne kadar güzel geldi? Güzel böyle yemyeşil bir ne denir, bahçe demeyelim de doğada ve arkası ışıklarla, gün ışığıyla aydınlık, ferah biri sizinle, sizi aklında düşünüyor. Bilincinde de diyor ki sizi hak ettiğini düşünüyor. Yani böyle bir şey <laughs> dermişim. Evet. Peki enerjisi bu şekildeymiş arkadaşlar. Yani sizi düşünüyor, aklında, fikrinde, size güller, çiçekler, teklifler getirmek istiyor. Hayatınızda yer almak istiyor bu kişi. Gayet güzel.
Evet, düşünceleri dedikten sonra duygulara bakalım. Kutsal tapınak, göklerdeki ustalar. Evet, statüko kartı. Evet, aynı zamanda inançlı bu kişi, sizin de öyle görüyor. Birçok belki ışık varlıkla çalışıyor olabilir, şifacı olabilir, siz olabilirsiniz. Çok güzel geldi enerjisi. Enerji, duygu, düşünceleri sizinle ilgili gayet güzel enerjiler, duygular besleyen biri. Kutsal tapınak görüyor musunuz? Yani harika geldi kartlar, güzel geldi mesaj. Çok güzel bir ruhu olduğunu söylüyor kişinin. Hem kendine hem etrafına hem de size şifa olacağını ve sizin de ona şifa olacağınızı, sizin sizi hak ettiğini, onun size hak ettiğinizi, sizin de onu hak ettiğini düşünen biri. Size karşı iyimser güzel duyguları var, düşünceleri var. Sonsuzluk işareti bakın burada. Görüyor musunuz? Sonsuz bir mutluluğu hak ettiğinizi ve dua dileklerde bulunuyor bu kişi. Şöyle de diyebiliriz, hani buradaki tabii kolektife baktığımız için, kolektif enerjiyle baktığımız için belki işte dua ediyor, belki değil dua ediyor, meleklerinden yardım istiyor, şifacı olabilir. Yüksek bir enerjili biri bir de bu kişi yani belki işte meleklerden gelen, evrenden gelen mesajları okuyor olabilir, siz de o şeyde olabilirsiniz. Peki son olarak bakalım dönüm noktası. Evet, güzel şeyler düşünüyor. Sizinle bir yolculuğa çıkmak istiyor. Belki bir yolculuk yapacak. Yaz ayları geliyor. Aile, arkadaşlar ve rehberler aracılığıyla sizinle görüşmeyi, bir şekilde bir yola çıkmayı düşünüyor. Bir dönüm noktası yaşayacaksınız bu kişiyle arkadaşlar. Evet, güzel beraber bir yolculuğa çıkacaksınız. O şekilde sizi aklında tasarlıyor, düşünüyor, size bir teklifle gelmeyi düşünüyor ki gelecek bir dönüm noktası yaşamış sizinle veya beraber bir dönüm noktası yaşamış veya yaşayacaksınız. Güzel bir kutlama var burada diyebiliriz. Peki son olarak tekrar ben doymadım buna. Bakalım. Evet, bir eğlence, sizinle mutlu olduğunu düşünüyor bu kişi. Ama sizin bazı korkularınız var veya olabilir, onun da olabilir ama sizin gibi geldi burada.
Sizinle bazı şeyleri keşfettiğini, sizi bir pırlanta gibi hayatının anlamı, güzelliği, bolluğu, bereketi olarak düşünüyor. Ama sizdeki korkular burada var. Yani karşınızdaki kişi bir kere eğlenceli bir insan. Neşeli, eğlenceli. Aynı zamanda enerjisi de güzel biri. Bakın buradaki enerji ve sizdeki enerji, korku enerjisi. Belki onunki de biraz yansıyordur ama ondaki enerji bu. Sizinle gayet mutlu. Burada ben biliyorum ki hem eril hem dişiler dinliyor ama direkt erilin dişile olan düşünceler, teklifler geldi burada. Genel olarak kartlara baktığım zaman daha doğrusu. Bakalım peki karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi bu kişi? Evet, kartlarımın bazıları ters dönmüş. Karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? En son ismindeki harflere bakacağız. Çift geldi kart yapışık olarak. Tamam, demek ki çok şey söylemek istiyor size. <laughs> Enerjisi de öyle çok enerjik, arzulu, güzel bir enerjisi var zaten, öyle çıktı. Dünya illüzyonundan çık, saf bilgeliğe ve merhamete yüksel diyor. Ve burada güneşler ve gerçek sevenler ölmez dedi. Kalp içerisinde bakın bir dişil enerji ve kırmızı aşkı andıran kartımızla beraber. Sizin buradaki sizin kendi korkularınız, buradaki karşıdaki kişinin de size bu kartta da size söylemek istedikleri. Gerçek sevenler, güneş ve gerçek sevenler ölmez dedi. Sizi gerçekten sevdiğini söylemek istermiş. Sizi bu şekilde düşünüyormuş. Karşınızdaki sizi aklında düşünen kişi gerçek bir aşkla, sevgiyle, hatta kırmızılar içinde o kadar alevli bir şekilde kalbinde yer alıyorsunuz bu kişinin. Arkadaşlar, birinci desteği seçenler. Peki meleklerden de bir bakalım, mesaj alalım. Sen bir tanrıçasın dedi. Neye ihtiyacın varsa hepsi içinde. Sen bir tanrıçasın. Sizi bir tanrıça olarak görüyor. Yani tanrıça, kendinin tanrıçası, kraliçesi görüyor. Burada da var çünkü bilincinde. Kalbin şifası. Yaşadığın her kırgınlığa bugün teşekkür et ve içindeki hazineyi al dedi. Kalbini şifalandır dedi. Bir kart daha çekesim geldi.
Kilitler açıldı. Sen sadece anahtarı çevir. Kilitler açıldı dedi. Kalbinin anahtarını açacak bu kişi dedi. Bakalım ismindeki harfler nedir bu kişinin? Sizi aklında düşünen kişi. U veya Ü, Ç harfi, L harfi direkt açıyorum. İ harfi olabilir arkadaşlar. T harfi olabilir. Evet, bir tane daha çekeceğim. Ve S harfi olabilir. Sizi aklında düşünen kişi. U, Ç, L, I, T ve S. Ad ve soyadındaki harflerden biri veya birkaçı bu şekilde bu harflerden biri olabilir arkadaşlar. Birinci destemiz bu şekildeydi. Sizi aşkla, sevgiyle seven, aynı zamanda hayatının kadını veya erkeği olarak düşünen, sizin onu hak ettiğinizi, onun da sizi hak ettiğini düşünen, güzel, iyimser düşünceli biri olarak çıktı karşımıza. İsmindeki harflere de baktık. Birinci destemiz bu şekildeydi. Şimdi hemen ikinci destemize geçeceğim. Bu arada tabii anda şifayı da çalıştırıyorum bütün açılımlarımda ama andaki şifa kimlere akıyor? Tabii ki kanalımı takibe alanlar, abone olanlara akıyor arkadaşlar. Bakalım şimdi ikinci destemizdeki aklında kim sizi düşünüyor? İkinci desteği seçen arkadaşlarım, sarı yıldız melek, sarı yıldız tutan melek. Sizi aklında kim düşünüyor? Enerjisi nedir? Bu kişinin önce bir damla su alacağım. Enerjiyi de çalıştırdığım için hem konuşuyorum hem enerji çalışıyor. Tabii dilim damağım kuruyor konuşurken. Çayımı da getirdim yanıma ama bir damla alamadım daha. Evet, şimdi önce bir bakalım. Sizi kim düşünüyor aklında? Enerjisi nasıl? Yeni vizyon.
Erteleme. Neleri ertelemiş acaba? İç sesini dinleyen biri. Bazı şeyleri erteliyor şu anda. Sizi düşünüyor, sizi uzaktan bakıyor, izliyor, seyrediyor. Aynı şehirde oturuyorsanız, aynı mahallede oturuyorsanız veya aynı iş yerinde olabilirsiniz. Birçok tabii kolektif açılım olduğu için bunları söylemek durumundayım. Ama sizi uzaktan izliyor ve şu anda sadece erteleme enerjisinde bu kişi. Ve iç sesini dinliyor ve aynı zamanda da bu kişi, bakın ay kartı geldi. Balıklar, ay, su. Su grubu olma ihtimali yüksek. Ya siz ya o. Balık, yengeç, akrep. Bakın ay çok duygusal biri. Buradaki dalgalı, aynı zamanda buradaki deniz hem balıklar, yunuslar var. Bakın yunuslar aynı zamanda balık hem kısmet hem de güzel niyetler, sezgisel düşünen, sezgisel biri, duyguları, üçüncü gözü açık biri. Şu anda erteleme enerjisinde ama yeni ay dönemi, bakın bunu da söyleyebilirim size. İç sesini dinleyerek belki yeni ay dönemi sizinle iletişime geçebilir bu kişi. Bakın hem kişinin başının üzerinde var hem de burada var. Hem su grubunu bana verdi, su gruplarını yengeç, akrep, balık burçlarını verdi aynı zamanda. Ve aynı zamanda şimdi şu anda işte Jüpiter balık burcunda da bu enerjide olan biri. Ama bazı şeyleri erteliyor. Bazı yeniliklerden belki korkuyor. Korktuğundan dolayı da erteleme enerjisine girmiş olabilir bu kişi. Peki duyguları nedir size karşı? Anlayışlı olduğunuzu düşünüyor. Bu da kendi de anlayışlı. Size karşı biraz daha güven enerjisi duymak istiyor. Belki ondan erteliyor çünkü erteleme enerjisi ve yaratıcılık, yaratıcı bir enerjisi var. Bakın burada gördünüz mü? Burada da yine yeni ay resimde gördüğünüz gibi yeni ay zamanı olabilir arkadaşlar. Olma ihtimali yüksek. Çünkü her iki kartta da bu şekilde geldi. Çiçekleri, böcekler, yaratıcı bir enerjisi var. Sizi de o şekilde görüyor olabilir. Bakın karttaki resimde bir dişil enerji, başında yıldızlar, güzel rengarenk işte lotus çiçeği, ay. Hem sizi duygusal, yaratıcı bir enerjide de görüyor bu kişi. Size karşı duyguları ne dediğimizde bu şekilde geldi. Size karşı bir güven, daha biraz daha güven, daha anlayışlı olarak görüyor ve yaratıcı olarak görüyor size karşı duyguları ne dediğim zaman. Ama sizi izliyor, gözlemliyor. Gayet net bir şekilde bu şekilde çıktı. Bakalım yeniden doğum.
Paylaşma güzel. Enerjisi güzel bu kişinin, sizi de o şekilde görüyor. Ve cesaretlenme enerjisine girip yeniden bir doğum diyor. Bakın burada yeniden doğum, bazı şeyleri, duygularını sizinle paylaşma enerjisine girecek bu kişi. Girmiş. Yeniden çiçeklenip, filizlenip size bir cesaretle açılmayı düşünüyor, konuşmayı düşünüyor. Bazı şeyleri bakın burada paylaşmak artık paylaşmayı düşünüyor. Size olan duygularını, düşüncelerini sizi devamlı aklından düşünüyor, izliyor, gözlemliyor. Belki sosyal medya olabilir, ayrı şehirlerde olabilirsiniz gibi gibi gibi. Bu tür örnekler verebiliriz. Bu kişi gayet güzel geldi. Yeniden doğum, bakın görüyor musunuz? Bolluk, bereket işte. Yani gayet güzel bir cesaretle sizinle duygularını paylaşacak bu kişi diyebiliriz. Peki melek kartlarımıza bir soralım. Bize ne diyecekler? Sezgilerine güven. Bakın görüyor musunuz? Su grupları dedim. Sezgisel. Sezgilerine güven. Hatırla, sen yolu bilensin diyor. Yine sezgileri kuvvetli kişiler, beni dinleyenler, su grupları. Yani o enerjide olan biliyorsunuz sadece işte güneş burcumuzla değil, haritanın geneli, ama hem güneş hem ay hem de yükselen burada kişinin çok önemli. Değişim, evet bir değişim. Eskiyi yık, yeniyi yarat. Belki bu kişi eski yani eskiden olan bir partneriniz sizinle yeniden bir adım atmak istiyor olabilir çoğunuz için. Mükemmel zamanlamayı bekliyor sizinle tekrar görüşmek, konuşmak istiyor olabilir size aklında düşünen kişi. Peki karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi acaba bu kişi? Enerjiler güzel. Karşınızda olsaydı bu kişi size ne söylemek isterdi? Kendimi zorla sevdiremem çünkü ben değerliyim dermiş. Size aslında açılmak istiyor, konuşmak istiyor, mükemmel zamanlamayı bekliyor. Burada da cesaret kartı geldi ya, belki cesaret edemiyor. Sizden belki o ışığı göremiyor arkadaşlar. Burada o şey de geldi bana çünkü. Melek kartlarımıza baktık. İkiz ruh destesine sorduk. Evet, şimdi bakalım ad ve soyadında bu kişinin sizi aklında düşünen kişinin Ad ve soyadındaki harfler. Evet, şurada dışarıdan gözlemliyor dedik ya, K harfi. Belki sizden o cesareti, bir adım atmayı cesaretle bekliyor, gözlemliyor bu kişi. C harfi, U veya Ü harfi, İ harfi, ad ve soyadında dördüncü harfimiz, beşinci harfimiz ne? T harfi ve altıncı L harfi. Bu kişinin ad ve soyadında arkadaşlar K, C, U, I, T ve L harfi olan ad ve soyadında bir tane de olabilir, birkaç tane de olabilir diye söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, ikinci destemizi de bu şekildeydi. Sizi aklında, fikrinde düşünen kişi, enerjisi, ad ve soyadı, bir cesaret bekliyor. Sizden bir ışık bekliyor bu kişi arkadaşlar. Evet, ikinci destemiz de bu şekildeydi. Beğendiniz ise lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi videoyu ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Şifa çalışmalarınız, tarot danışmanlıklarınız için benimle açıklama kısmında verdiğim WhatsApp numaramla iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.